Ama Tears yani Twilight Princess'ten daha iyi yaptığı şeyler var. O kesin. Sen Death Note izlerken kimin tarafından? Kira'nın mı L'nin mi? Kira'nın tabii ki. Draupnir mi Blade of Chaos mu? Draupnir. En sevdiğin türden on oyunda God of War Ragnarok'u unuttun mu? Yo. Action Adventure bir tane oyun koyabiliyordum ve Twilight Princess koymayı tercih ettim. Dost Bey, aldığınız yeni bilgisayar fiyatının hakkını veriyor mu? Eski bilgisayarınızdan farklı hissettiriyor mu? Vallahi daha çok fazla test edemedim biliyor musunuz aslında. Zelda oynadım paso çünkü. Yani. Bir açıp Red Dead Redemption ikiyi şöyle dört K'da bakalım kaç F P S alıyorum diye test etmem lazım. Crysis'i Ultra'da açsam ne olur? Yanar mı alet? Ocarina of Time oynamıştın. Hayır ama mesela Temizlik ikide oyun, değinmek istediğim oyunlardan bir tanesi. Ocarina of Time. Kesinlikle çok istiyorum oynamayı. Bir şey daha merak ettim. Son boss'u beğendin mi? Güzeldi. Sunumu çok iyiydi. Boss'un kendisine bayılmadım. Ama sunumu çok güzeldi. Epik hissettiriyordu yani. Güzeldi. Yoksa oynanış anlamında öyle ayılıp bayıldığım bir boss değil. Sunum çok iyiydi. Red Dead Redemption de aksiyon macera oyunu abi. Twilight Princess'i de ona mı tercih ettin?
Oha!
Hayır. Red Dead Redemption benim için açık dünya tarafına daha ağır basıyor. Açık dünya oyunu tarafına daha ağır basıyor. Eğer ona bakarsak Last of Us Part iki de yani aksiyon macera oyunu. Ama T P S bölümünde ona değindim. Yani. Bu iş böyle. Action Adventure çünkü God of War'un direkt olarak türü Action Adventure, bir alt türü yok yani. Action Adventure bu kadar. Yer yoktu yani. Ben de isterdim God of War Ragnarok oraya koymayı ama yer yoktu. <clears throat> İncelemenin dört K'ya ne zaman geçeceksin? Daha var. Daha var. Arkadaşlar şu an bile çok uğraştırıyor beni. iki K bile çok uğraştırıyor beni. Şu anda e, yılın oyunları videosu yapmak için elimdeki bütün hard diskleri kullandım. kırk terabayt yer kaplıyor şu anda bu yılın oyunları. Bunu dört K'ya çıkarsaydım bu olacaktı seksen veya yüz yirmi terabayt falan. Benim o kadar yerim yok. Yok yani. Maalesef dört K şu anda video yapmam pek mümkün değil. Yer sıkıntılarından dolayı. Bilgisayarda o kadar yer tutam, yani şey yapamam. O kadar görüntüyü depolayabileceğim bir yer yok. Abi kategori gelmeyince direkt en sevdiğim oyun yapıp kurtulacaktım bence. Yok ki öyle bir liste yok. En sevdiğim on oyun diye bir şey yok benim işte. Bunu anlatamıyorum yani. Yok.
Yani yok. Olmadığı için de yapamıyorum öyle bir liste. Naughty Dog iki bin yirmi sence yeni oyunu ne zaman gösteriyor? iki bin dörtte trailer girmiyor. Valla ses var aslında da işte abi PlayStation o Jim Ryan denen dallamanın liderliği altında boku yedi. Adam bildiğin yani PlayStation'ı bir anda raydan çıkardı. Yok live service, yok şu, yok bu, buraya yoğunlaşıyoruz bilmem ne dedi. Stüdyoların içine etti. Herkesi bambaşka yerlere yönlendirdi. Stüdyolar biz ne bok yiyorduk diyene kadar da aradan geçti üç dört yıl. Şu anda tekrardan toparlanma aşamasına giriyorlar. Şu anda tekrardan böyle bir yani oyunlara odaklanmaya başlıyorlar. Ya Jim Ryan bildiğin PlayStation beş jenerasyonun içine sıçtı bıraktı. Sikti attı bayağı. Jenerasyonu sikti attı herif yani. PlayStation beşte şu an bu kadar az oyun varsa bunun sebebi Jim Ryan denen dallama. O yani mahvetti yani. Gerçekten içine sıçtı. Şu anda onu yolladılar, kovdular herifi. Şu anda PlayStation tekrardan bir yapılanmaya giriyor. Tekrardan muhtemelen eski kafaya giriyor.
Para.
Tekrardan single player oyunlar yapmaya başlıyorlar ama biz bunu PlayStation altıda anca göreceğiz. Dostum yeni geldi Süper Kupa, Süper Kupa olayını gördüm. Görmedim ama yayının başında anlattılar. Saygı duydum. Abi sen ne yaptın ya? Biz dört yüz seksen p'ye razıyız, sen yeter ki videoyu yap. İşte dört K'ya niye geçmiyorsun diye soranlara cevaptı o. iki bin dörtte tam, tam kaç inceleme gelecek? Ana oyunlardan yani yeni çıkan oyunlardan soruyorsanız, retro olmayan normal inceleme soruyorsanız eğer çok fazla yok. Belki bir Suicide Squad, Final Fantasy yedi Rebirth'e yaparız. Başka ne var lan?
Para.
Ah, yeni video ne zaman gelecek? Ocağın ikinci haftası. Salladım. Belki. Dragon's Dogma ikiye belki bir şeyler yaparım. Rise of Ronin'e belki bir şey yaparım. Black Myth Wukong'a bir şey yaparız. beş altı tane falan normal inceleme olur. Buna bir dört beş tane de retro ekleyebilirsek mükemmel olur. Animal Agent, oğlum Animal Agent. Animal Agent'ı bir şey yapmamız lazım abi. Enis Bey'in oyununa lütfen yani. Ben Enis'ten helalliğimi alırım. Ararım derim ki bana dürüst olma hakkı veriyor musun kardeşim incelememde derim. O da derse ki yap kanka yani sana şey mi diyeceğim derse eğer o zaman yaparız bir şeyler artık, oyun iyi mi kötü mü bilmiyorum.
Para.
Sana ufak bir yılbaşı hediyesi olsun abi. Ha, cebimdeki para olsa demiştim. iki yüz şimdi bu kadar olsun canım abi. Çok teşekkür ediyorum. Sebastian Morgenstern. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olasın. Çok cömertsin. Çok teşekkür ediyorum. Kardeşim benim çok teşekkür ederim. Yılbaşı nasıl geçireceksin? Ecem'le beraber evde oturup Toblerone yiyip tek benim lüksümdür biliyorsunuz. Yılbaşlarında Toblerone yerim. Tek lüksüm cidden bak hani özendirmek bilmem ne falan filan o zenginsin falan muhabbet değil. Yani yılda bir kez Toblerone yiyorum. O da yılbaşında. Toblerone yiyip yılbaşı filmleri izleyeceğiz.
Mantıklı.
Warwick'leşiyorum. Hoş geldin. Teşekkür ediyorum desteğin için. Gen Urobuchi hakkında ne düşünüyorsun? İstediği zaman çok iyi bir yazar olabiliyor. Gerçekten derin konulara değinebilen, gerçekten insana dair çok pis şeyler yazabilen bir yazar olabiliyor. Bazen de yani farklı bir şey yazayım deyip saçmaladığı da oluyor. Ya bu sefer de farklı bir şey yapayım diyor. Saçmalıyor. Genelde iyidir ama takip etmeye değer bir yazardır. Günü ayı belli olmayan çok fazla iki bin dört oyunu var hala. Herkes ertelenmesin diye son aylara bırakmaya başladı tarih duyurularını. Özel yılbaşı yayını olacak mı? Hayır efendim, bu yılın son yayını bu. Özel yılbaşı yayınımız yok. İnceleme gömleğini incele gel, inceleme gelir mi? O gömlek neler çekti bir bilseniz. O zavallı gömlek neler çekti bir bilseniz. Sekiro'ya devam oyunu görmek ister miydin? Tabii ki. Red Dead Redemption üç sence gerekli mi? Değil. Değil. Lethal Company'yi ne kadar sevdin, arada oynuyor musun? Ee, Little, Com- Lethal Company'ye bayılmadım. Benlik bir oyun olmadığı bariz diye düşünüyorum. Ama oynarken çok absürt anlar ortaya çıkabiliyor ve bu absürt anlar insanı eğlendiriyor. Geçen yayında Faruk'un kafama küreği indirip beni öldürmesi gibi, beni yaratıktan kurtarmaya çalışırken beni öldürmesi gibi. O tarz anlar güldürüyor, eğlendiriyor. Ama oyunun kendisinde açıkçası bana sorarsanız bir şey yok yani. Aynı üç dört tane harita güya farklı yerler ama hepsinin içeriği aynı. Random generated. Gezip işler topluyorsun. Sonra karşına gene random generated yaratıklar çıkıyor. Bağırıp kaçıyorsun, oyun bu. Animasyon kalitesi desem bok gibi. Mekanikler bok gibi. Hani oyun her nereden tutsan döküldüğü ortada. Ama konsept olarak iyi bir şey tutturmuşlar. Onu oynarken ilginç anlar çıkıyor. Hani bu şey muhabbeti işte.
İyi.
Arkadaşlarla iyi oluyor. Arkadaşlarla her şey iyi oluyor. O da iyi oluyor yani. Şu an popüler, o yüzden yürüyoruz. Merhaba Dost. Japon adı moderatörü sözlü alakası sohbet için beni uyarı bile vermeden bana lütfen banımı kaldırır mısın abi? Sözlü alakası sohbet. Ne yaptın lan Japon? Ne alakası sohbet etti? Abi chat'in söylediğine göre oyunları emülatörden oynuyorsun.
Para.
Nintendo oyunlarını. Yes. İnceleme gömleğini inceleme gerek. Tamam, şimdi cevap verdik ona. Emülatörden oynuyorsun. G T A San Andreas bir ve iki incelemelerinde daha her zaman oyunların orijinal portlarına göre incelediğini söylemiştim. Nintendo oyunlarının istisna mı? Orijinal portlarına göre incelediğimi. Ulaşabileceğiniz şeyine göre incelediğimi söylüyorum.
İyi.
O mu? Şu Bloodborne'un <laughs> hayırlısı be Banjo. Hayırlısı be Banjo. G T A San Andreas incelemesinde insanların ulaşabileceği versiyonuna göre değerlendirdiğimi söylemiştim, evet. Ay.
Bu benim kastettiğim şey orada ama modlamak bilmem ne falan filan yapmaktı. Bu performans şeyi falan değil bahsettiğim. Hani ona bakarsak eğer G T A San Andreas'ta da ben videoda zaten G T A San Andreas'ı şey yaptığımı, modladığımı, oyunu altmış F P S'e çektiğimi, çünkü orijinal oyunun aslında zaten otuz F P S, e, kilitli olduğu ve altmış F P S çalışmadığı ama benim bunu zorlayarak oraya çektiğim bilmem ne falan gibi detaylar var. Hani oyunu altmış F P S oynamak için zorladığımdan bahsetmiştim o videoda da. E, şeyde de Switch'te de yaptığım şey o. Oyunu altmış F P S'e zorluyorum. altmış F P S'e çekiyorum yani. Oyun var mı bugün? Yok lan, oyun oyun yok. Birazdan gideceğim zaten. Sesim yoruldu. Gideceğim hanımın yanına uzanacağım. Uyumam lazım. Evangelion kızları yok ya. Evangelion kızları falan yok. Game Awards seneye daha düzgün bir hale gelirim. O kadar fazla eleştiri yediler ki bir ihtimal belki toparlamak için uğraşabilirler ama her sene hayvan gibi eleştiriliyorlar. Bu sene daha iyi olacak, bu sene şöyle yapacağız, bu sene farklıyız bilmem ne diyorlar. Her sene daha kötü oluyor. Game Awards her sene tutarlı bir şekilde daha kötü oluyor. Ondan dolayı da e, Geoff Keighley'nin sunduğu hiçbir şeyden beklentiye girmemem gerektiğini fazlasıyla iyi öğrendiğimi düşünüyorum ben artık. Yalvarırım Metal Gear Solid beşi yeniden incele, vaktinde çok hakkını yedin. Neyin çok hakkını yedim lan? Oynanış olarak oynadığım en iyi gizlilik aksiyon oyunu dedim. Hikaye olarak ama bana hiç hitap etmiyor dedim yani. Hala da aynı düşünüyorum. Hikaye olarak hala çok boktan bence oyun. Anlatım olarak. Rockstar yeni V I P yapsın sen tabii ki. Esus nelerde? Esus biraz önce şurada battaniye üzerinde uyuyordu. Ha, koltuğa geçmiş. Orada koltukta uyuyor yan tarafta. Bence Game vs Spider-Man ikinin hakkında en azından iyi performans, en iyi performans ödülünü almalıydı.
İyi.
Aa. Dragon Age iki Origins'e az puan vermişsin. Fikirlerini merak ettim. Dragon Age Origin mi incelemişim ben? Ne zaman? Nerede? Abi yok, Best Performance. Yuri Lowenthal iyidir, hoştur falan filan ama Baldur's Gate Astarion oynayan abimiz adını her ne kadar hatırlamasam da onun performansı çok ayrı yani, onun alması gerekiyordu. Ben de ona şey vermiştim zaten, oy vermiştim zaten. Zamanında hakkını yediysen Dark Souls üçün hakkını yedim. Bak bu konuda katılıyorum sana. Dark Souls üçün hakkını yedim. Harbiden yedim Dark Souls üçün hakkını. Yedim yani, ona bir şey diyemem. Ee, zaman ve mekanla alakalı bir konu abi. Zaman ve mekan yani. Yapacak hiçbir şey yok. <laughs> üç sene üst üste Souls oyunu oynadıktan sonra artık baymıştım çünkü. Ve yeni gelen oyun da Dark Souls üç ki o dönem yeni gelen oyun gerçekten istediğim türde bir şey sunmuyordu bana. İstediğim türde bir yenilik sunmuyordu ve artık yani formül benim için sıkıcılaşmaya başlamıştı. Hakkını yedim. Şu an incelesem çok daha pozitif bakarım o oyuna. Yani Dark Souls üçün hakkını yedim, onu kabul ediyorum. Onu kabul ediyorum yani.
Yeni puanlama sistemine bakıp Dark Souls üçün gümüş verdiğini görünce şok geçirdim ben de yakın zamanda. Onu bir altına çekmek lazım işte. Onu mesela bir altın yapmak lazım. Yok, onun hakkını yedim ya. Cidden yedim onun hakkını. Kabul ediyorum yani. Dark Souls üçün mekanları bok gibiydi. Lineerdi. Çok lineerdi. Ama artık o lineerliği de takdir ediyoruz gibi geliyor bana. Şu anki noktada o lineerliği de takdir etmeye başladık sanki. Tabii ki Dark Souls birin yapısını tercih ederim. Çok daha geniş, çok daha derin bir yapıda. Ama ee, o lineerliği de takdir eder hale geldik. Mekanikler o kadar sağlam olduğu sürece o lineerliği de takdir ediyoruz bence. Sekiro'ya niye elmas vermemiştin? Hala vermem Sekiro'ya elmas. Sekiro çok güzel oyun ama elmas değil yani. O incelemeyi yaptığında D L C'ler de çıkmamıştı ama. Evet, D L C'ler de çıkmamıştı. D L C'ler gerçekten şeyi çok değiştirdi. Yani oyuna bakış açımı da çok değiştirdi Dark Souls üçe. Orası doğru. Dragon Age puan derken Backlog puanından bahsetmiştim. Kaç vermişim ki ya? Backlog'da hatır, hatırlamıyorum kaç puan verdiğimi. Arkadaşlar ben Dragon Age'i, Origins'i birinciyi PlayStation üçte oynadım. Berbat bir deneyimdi. Berbat bir deneyimdi. O P C oyunu abi. O P C'de oynanır. Kısa yollarla bilmem nelerle klavye mouse oynanması gereken bir oyun. Kontrolcüyle çekilecek çilesi yok. O bir. İkincisi gerçekten PlayStation üçte inanılmaz rezil gözüküyordu oyun. Hani potato mod öyle söyleyeyim size. Oyunun normal yani Dragon Age Origins'in potato modunu alıp PlayStation üçe portlamışlar. O kadar kötü görünüyordu ki görsellik. Yani karakterlerin saçları, üzerindeki takılar, kıyafetler falan iki boyutlu böyle üzerlerine yapışmış gibi falan görünüyordu gerçekten. Ha, G T A San Andreas gibi görünüyordu oğlum oyun. Yani çok kötü görünüyordu. Hani aklımda iyi kalmadı. P C'de geri dönüp oynasam muhtemelen çok daha fazla keyif alırım Dragon Age Origins'den. Yazın annemin doğum günü hediyesi olarak Japonya'ya götüreceğim. O zaman istiyor, tavsiyen var mı? Yapacak edecek çok bilinmeyen vesaire. Vallahi nasıl bir gezi düzenlediğinizi bilmiyorum ya da annenin ne tür şeylerden hoşlandığını bilmiyorum. Ben hep anime odaklı gittiğim için ona göre kendimi ayarlayıp gitmiştim. Ee, şey alın. J R Rail Pass alın ama gitmeden. Bütün e, raylı sistemi ücretsiz hale getiriyor. İyi para veriyorsun gitmeden önce buradan. Ama inan bana uzun vade çok çok para kazandırıyor sana. Çok çok rahatlatıyor yani gezmeni tozmanı. Yani bir haftada kesinlikle şöyle söyleyeyim sana. O verdiğin paranın dört beş katını ödersin Japonya'da normalde. Burada verdiğin paranı diyorum. Burada J R Rail Pass'i al. Git direkt rahatça gez.
Bu dediğim iki bin on üç bu arada. Şu anda ne durumda bilmiyorum yani. F beşe basmadan Dragon Age'in nasıl ondan sonra çok merak ediyorum. Ben başaramazdım. İşte abi düşün yani. Öyle oynadım ben oyunu, anladınız mı? Hani oyunun kendisinden çok gerçekten o portun ne kadar rezalet olduğuyla alakalı bir durumdur muhtemelen benim puanım. on iki bölüm çok iyi bir romantik komedi animesi önerir misin? on on iki bölümlük çok iyi bir romantik komedi. Benim sevdiğim romantik komedileri düşünüyorum. Hepsi yirmi beş bölüm falan herhalde. Anime olarak. on on iki bölümlük çok iyi bir romantik komedi. İzlemedim hiç herhalde. Böyle çok iyi bir romantik komedi falan. G T A beşin PlayStation ve PlayStation beş farkını gördün mü? Devasa bir fark var. Evet, illaki. İllaki vardır. P C'de oynadım yani. P C'de de çok devasa bir fark olduğu için PlayStation üç versiyonuna göre. Retro olarak aklıma gelen iki D bir oyun. Rocket Knight. Şu an ilk aklıma gelen o oldu. yüz yirmi sekiz level'ın Malenia'yı alır mıyım? Alırsın.
İyi.
Alabilecek seviyede emin olabilirsin. N H K yok olsam yoksa Evangelion mu izleyeyim? Mentalim baya kötü. <laughs> Hem amaç mentalini sikmek mi? Daha da mı sikmek? Daha da kötü hale getirmek mi? N H K'nin Yokoso veya Evangelion izleyeceğine göre bildiğin yani, yani direkt depresyona gireyim hani hayatıma son vereyim falan diye mi? O kafa yapısından mı ilerliyorsun şu anda? Hayrola? Hangisinin daha optimist bir bakış açısı var dersen N H K'nin Yokoso uzun vadede daha optimist, daha pozitif bir bakış açısı sağlayabilir sana. Evangelion çünkü en azından eski seri, yani doksanlardaki seri en azından pek o kafada değil yani. Şey değil hani insanı mutlu bir şekilde ayrılmak istemiyor ya da böyle ha falan diyerek ayrıl, ayrılmanı istemiyor yani. N H K'nin Yokoso biraz daha o tarafa daha yatkın yani. Hani hayat bok gibi biliyoruz ama iyi şeyler de oluyor falan tarzında gidiyor çünkü N H K'nin Yokoso. Evangelion direkt hayat bok gibi, herkes bok gibi, insan yalnız, insan bu bok gibi zaten iğrenç yaratık ıı falan. Hani o kafada yani.